Evet, iki Nisan iki bin yirmi üç parkurumuz Bağyurdu, Küçük Parsa, yaklaşık on yedi kilometre. Hava çok güzel. on sekiz on dokuz derece sıcaklık. Ee, arkadaşlara iyi yürüyüşler diliyorum.
Bağyurdundan güzel bir vadiye girdik, patikaya. İlk kez burayı yürüyoruz, bu kısmı. Biraz sonra bildiğimiz yola bağlanacağız zaten. Patika gerçekten harika bir patika. İyi yürüyüşler.
Haber.
Evet, patikamız işlek bir patika.
Herkes indi mi arkadaşlar? Herkes çıktı mı?
Evet.
Evet.
Çok işlek eski bir patika.
Batonları unutmayalım. Düşürdüğümüz baton.
Yürüyoruz. Patikayı bitirdik. Şu aşağıda görünen Bağyurdu. Burada bir hayrat var. Bakalım suyu akıyor mu? Açıklığa çıktık. Bakalım, maalesef su akmıyor. Evet, şu aşağısı Kızılcık Vadisi. Şu görünen dağ silsilesinin arkası da dönüşümüz. Oradan dönüp Küçük Parsa'ya gideceğiz. Yanılmıyorsam şu sağda görünen Yiğitler, solda uçtan görünen de Küçük Parsa ve Kemalpaşa Ovası. Rüzgar çok, sesim duyuluyor mu bilemiyorum. Evet, yürüyüşe devam ediyoruz. Karşıda ileride görünen Spil Dağı kütlesi. Aşağıda aşağısı Kemalpaşa Ovası ve Bağyurdu. Doğa canlanmış. Şu anda Kızılcık Vadisi'nin sol sırt sırasındayız. Meyve molamızı verdik. Hava yürüyüş için çok ideal. Harika bir havada yürüyoruz. Şu kısmı ilk defa yürüyoruz. Onun için biraz da keşif oluyor bizim için. Hepimize iyi yürüyüşler. Evet. Yolumuz tam yeşil yol. Çok güzel. Şu aşağısı Kızılcık Vadisi. Ah. Biraz sonra Kızılcık Vadisi'nden dönüş yapacağız. Dediğim gibi yolun bu kısmını ilk kez yürüyoruz ve çok beğendik. En son sonbaharında yürümüştük. Bir de baharını görelim istiyoruz Kızılcık Vadisi'nin. Doğa canlanmış, papatyalar, çiçekler coşmuş. İzmir'e bahar gelmiş. Bir yoldan geldik. Yolumuz şu anda Kızılcık Vadisi ile birleşti. Harika e, görüntüler var biraz sonra.
Şimdi Kızılcık Vadisi'ne giriyoruz. Vadimiz şu noktada geldiğimiz yolda birleşti. Şu anda vadinin zeminindeyiz. Belki de şu sonbaharda şu yapraklara da bastık. Evet, arkadan da geliyor arkadaşlar. Çok güzel akıyor su.
Acaba bu suyun şeyi nasıl?
P H değerini bilemiyoruz.
Doldurdun mu suyu? Boş kaba bir doldur bakalım nasıl, bulanık mı?
Sevdiği arkadaşına suyu denettiriyor. Suyu sana denettiriyor. Kendi denemiyor. Sana dene diyor.
O kadar safi görünüyorum ben lan sen uzaktan oradan.
Öyle galiba ya.
Ama seninki boş ya, anlamıyorum.
Şenol hep sana dediğine, sana dediğine göre normal
<laughs> Çok art niyetlisin ha.
Kendi denemiyor. Arkadaşına denettiriyor. Çok akıllı.
berrak değil mi?
Eşin çok akıllı yani.
Karadenizli olacak.
Evet hemşerim çok akıllı. <laughs>
Ya o suyun dibinde duruyor.
Ama bilmiyor da Ispartalı.
Daha mı açık göz?
Çok güzel bir yer. Buraya köfte taşınsa güzel piknik de olur.
Kızılcık Vadisi'nin tadını çıkarıyorlar. Oh, taze taze bulmuşlar. Afiyet olsun. Evet, tam onlara göre bir doğa. Biz de keçilerle aşık atıp yürümeye çalışıyoruz buralarda. Elimizden geldiği kadar. Evet. Hadi bakalım şu en yüksek noktaya kadar çıkmayı hedefliyoruz. Yürüyüşe devam. Öğlen yemeğimizi yedik. Yine Kızılcık Vadisi'nden dönüyoruz. Bu ağaçların yeşil hallerini görmek biraz benim için zor. Sanırım onlar yeşilken ben İzmir'de olmuyorum. Bir kere bir kızılcık toplamak kısmet oldu. Sonrasında İzmir'de olmadığımdan ikincisini çok istesem de yapamadım. İnşallah bir gün olur. Bu parkur kesinlikle bahar parkuru. Düşünenler için tavsiyemdir. Biraz zor yürüyorum.
Çok eski yıllanmış ağaçlar. Evet, yine geldik çeş- çeşmeye. Suyu çok güzel. Burada suyumu tazelemek istiyorum. Onun için ben de durup gümbür gümbür akıyor. Cıngıl cıngıl. Evet. Biraz önce yavru keçiler vardı. Arkada kalmış herhalde. Annelerine kavuşmuş ki sesleri çıkmıyor. Bu bölgede de bu çiçeklerden çok var. Tabii ki adını bilemiyorum. Bilenler söylesin. Ne bu çiçeklerin adını biliyor musun arkadaşım?
Hmm.
Hı?
Yok.
Arkadaşım da bilmiyormuş. Bilenler bilmeyenlere söylesin.
Söylesin.
Evet, ekip, ekip önde herhalde fotoğraf çekiliyor. Biz de onlara doğru gidiyoruz. Burada ilginç kayalıklar var. Bir şeyler dediler ama duyamadık. Ne buldunuz orada?
Sarı papatya.
Çiçekleri mi keşfettiniz? Ne çiçeği onlar biliyor musunuz?
Hı?
İsmini biliyor musunuz? Ne bunlar?
Ne bileyim, biliyor. Öyle neyse.
Güzellikleri görüyoruz ama isimlerini bilmiyoruz. Yine çok güzel bir çiçekler var. Şöyle biraz daha yakından almaya çalışayım. Evet. Kayalıkların arasında kendine yer bulmuş.
İyi ki doğdun Dilek, iyi ki doğdun Hülya, iyi ki doğdun Hülya.
İyi ki doğdun Hülya. İyi ki doğdun Hülya.
İyi ki doğdun ikiniz. Öpüyoruz sizleri dağlardan. Selamlar.
Nice yıllara. Mutlu yıllar.
Evet.